Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video çekmiyorum. Şu an itfaiyede bir gün geçirmek çiziyoruz. Evet. Siz bıktınız ama ben yine de çekiyorum arkadaşlar. Evet. Daha demin bir video çektim. Gitti lanet olsun. Ama video çok güzeldi. Evet. Burada bir yangın var. Böyle şu an söndürdük. Ama ne yapalım, çekemedim. Telefon kapanmış, haberim yok. Şöyle şurayı söndürdük komple. Şöylece üste doğru şu araba vardı. Yangın vardı. Ne arabası? Şimdi hortumu topluyoruz. Birazdan gideceğiz. Oo. Bu arada sekiz video çekmeyeceğim dedim ama önemli videolar çekeceğim ve burası çok garip kokuyor. Böyle çamur gibi ama çamur gibi değil yani. Ve arabam biniyorum babamla videoyu donduruyorum şu an, devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar sizden büyük bir abone sayısı bekliyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İkinci yangınımıza geldik. Ee, siz böyle videoyu çok kısa bir saniyede falan geç izliyorsunuz ama biz orada iki saat yol gidiyoruz ve bayağı bekledik. Evet, dışarıyı şöyle camdan çekmek zorundayım. Çünkü dışarısı tehlikeli. Yangını çekiyorum, babamı çekiyorum şu an. İnşallah görünüyordur. Yangın yanmış her yer arkadaşlar. Bayağı söndürüyorlar, müdahale ediyorlar. Ben de size arkadaş diyorum ama takipçilerimin sayısı yirmi bir ve hepsi okul arkadaşlarım ve akrabalarımdan oluşuyor. Ve videolarım da çok cringe. Bu arada babam yangın söndürüyor. Ben aşağı iniyorum. İnşallah çekiliyordur. Evet, iniyorum. İniyorum. İyi, açıyorum kapıyı. Kapıyı açıyorum. Bakın babam orada. Uzunluyum biraz. Babam nerede? Baba neredesin? Babam yok şu an. Babam şöyle gösterebilir miyim? Evet, gösteremedim. Hah. Şu abi. Babam nerede ya? Burada. Evet, babamı görüyorsunuz şu an. Babamı çekiyorum. Gördüğünüz gibi yangını söndürüyor. Ekip arkadaşıyla. Evet. Şimdi zoom'u kaldırıyorum. Evet, şimdi aşağı iniyorum. Ne? Kapı çok ağır olduğu için inemiyorum. Evet. Kilitli kaldım. Oh, tamam, okey. İniyorum. Okey.
Ben de bilmiyorum. Ee, babam bir şey almaya geliyor. Efendim. Şu mu?
Dur, bas bas hadi. Bırak.
Ha. Evet.
Şunu da ver oğlum şunu.
Şu. Bunu mu? Babam gidiyor. Babam çekiyor mu kamerayı? Onu bilmiyorum. Babam şurada. Babam şu an lastikle vurarak kendine söylüyor. Ben görünmüyorum ya. Ama sen çekeceksin diye ben görünmüyorum. Evet, videoyu donduruyorum. Birazdan devam edelim. Arkadaşlar devam ediyoruz da çok fena ıslandım. Acayip fena ıslandım şu an. Oraya giden su bana da geldi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Görmüyorsunuz büyük ihtimalle. Çok su burada. Aa, bakın onların hepsi bu kadar. Onların hepsi hortum suyu. Yani şey su. Ee, yanlış yorumlar su. Babamı bu arıyorum da bulamıyorum. Arkadaşlar ha, ben buldum, size göstereyim. Bakın. Şu otları görüyor musunuz? Otların arasında hatta babamı gösterebiliyorsun. Göstereyim. Allah Allah. E ben kamera açılarım çok kötü gidiyor. Babam bulamadım. Babam cidden nerede? Babamı ben de kaybettim arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Evet, şu an kaybetmişim. Evet, her şeyi bilirim. Babam yok, evet. Ne yapabiliriz? Biz de babamı çekelim. Şimdi itfaiye arabasının içindeyim. Eski videolarımda hatırladınız mı? Çekiliş yapmışım. Tablet çekiliş arabanın içinde. O yüzden tekrar çekiliş yapıyorum diyormuşum. Yapmıyorum bu arada. Yapmıyorum. Tablet çekilişi yapamam çünkü tabletim yok. Bir tane vardı, onu da çekilişle verdim. <laughs> Nereye bakıyorsam, nereye baktığımda göstereyim. Ne, ne yaptım ben arkadaşlarımla paylaşırım. Göbeğim kaşındı. Şimdi arkadaşlar, sizden tek bir ricam var. Acayip abone olun. Abone kasmak istiyorum. Arkadaşlarınızla falan bu videoyu paylaşın. Bu videoyu değil, diğer videoları da paylaşın. Ben şimdi abonem yirmi bir. YouTube'a benden sonra başlamış. Hatta benden iki ay sonra başlamış. Hatta bugün başlamış arkadaşım. YouTube'a bugün başlamış. YouTube'dan baktım. Direkt, direktmen yüz abone olmuş. Yani yirmi bir abone bir yıl için, iki yıl için bence çok az. Herkesin abonesi var benim Babamı cidden kaybettim bu arada, babam yok. Evet arkadaşlar, şimdi Evet arkadaşlar. Şimdi video kaç dakika olmuş? Bu arada ben size hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, bir yarım saat falan, yarım saat bir saattir buradayız ve yangın sönmedi. Hala yangının sönmesini bekliyorum. Hadi bakalım, inşallah söner hemen bir an önce. Ben de videoyu kapatırım. Video uzadı çünkü. Video uzayınca ne oluyor? Aslında işime geliyor. on dakikayı geçerse para kazanıyorum. Yok, kazanıyorum. YouTube bana para vermiyor. YouTube'dan para kazanmak için P T T'ye gideceğim. Oradan YouTube'dan şey alacağım, kart alacağım. Sonra YouTube'a gideceğim. Q R kodunu falan okutacağım. Ondan sonra öyle böyle hiç uğraşamam. Para vermiyor. Ama bir büyüyünce para bekliyorum. Evet, aynen. Evet arkadaşlar, bir videonun daha Görkem oyun tavsiye ediyor bölümüne hoş geldiniz. Ha. Oyun tavsiye edeceğim. Aslında etmeyeceğim. Bana ne, ben şaka yaptım. Sonra telif gelir. Gerçi bana kim telif atsın? Burada en pahalı markayı söylesem yine bana telif gelmez. Ve şunu söylemek için açtım. Arkadaşlar, yeni seri istiyor musunuz? Yani yeni bir video tarzı istiyor musunuz? Eğer yeni video tarzı istiyorsanız ee, acaba kandırıyor mu videomu beğenmeye baktınız mı? Şimdi eğer ha, e, bir şey istiyorsanız bir yeni video şeyi istiyoruz yazın. İstemiyorsanız istemiyoruz yazın. İstiyorsanız bir dahaki videonun altına hangi video türü olmasını ben size bir birkaç seçenek yazacağım. Hangi video türü olmasını soracağım. Sonra o video türünü yazın. Ondan sonra da artık video türüne seçeceğim. Mesela ama bir videoya daha uzayabiliyor. Üç video olabilir yani. O yüzden seri istiyorsanız yazın. Evet. Size anlattığım yangındaydık. İki yangına gittik. Siz bir saniyede geçiyorsunuzdur. Bayağı içime, içime içime Evet.
Biliyorum videolarım iğrenç. Hayır iğrenç. Benim sorunlarımı biliyorum. O yüzden uzun bir süre video çekmeyeceğim. Acayip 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 seyrek video atacağım. Buradan seyrek videolardan bir tanesi. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika, video on dakika olmuş. Evet, bunu bekleyeceğim cidden. Bu arada bir Twitch'ci olmayı planlıyorum. Twitch'ci olursam, Twitch'ci, Twitch'ci. Twitch'te yayın açarsam size haber veririm. O zaman yavaş yavaş ne diyelim? Ne diyelim? Evet, bu videodan bu kadar. Ee, görüşürüz. İzlenmek üzere. Bu videoyu paylaşın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.